Merhabalar, ben çocuk doktoru Erdem Adalıoğlu. Bugün sizlere çocukluk çağı aşılamaları hakkında bir miktar bilgi vermeye çalışacağım. Çocukluk çağı aşılamaları, önce aşı nedir o konu üzerinde biraz duralım. Aşı bağışıklama sağlayan maddelerdir diye özetleyebiliriz. Bağışıklamayı da ikiye ayırıyoruz. Bir aktif bağışıklama yani aşılar, bir de pasif bağışıklama, onlar da immünoglobulin dediğimiz maddelerdir. Aktif bağışıklama ne demektir? Aktif bağışıklama vücuda dışarıdan bir madde verilerek, mikrobun benzeri veyahut da bir parçası verilerek vücutta bu mikroba karşı bağışıklık hücrelerinin uyarılması demektir. Bağışıklık hücreleri iki şekilde uyarılıyor. Birisi salgı yapıyorlar. Diğer hücreler de direkt olarak mikrobu yok ediyorlar. Kendi hücre içine alıp eritiyorlar. İki türlü bağışıklık sistemi var. Aşılarda bu iki tür bağışıklığın da iyi çalışması isteniyor. Bir aşı ne kadar iyiyse bu iki hücre tipini de o şekilde hızlı çalıştırıyor demektir. Çocukluk çağında işte karma aşı dediğimiz difteri, boğmaca, tetanoz, çocuk felci, bir de konjüge pneumokok aşısı dediğimiz aşı yapılıyor. Bir de tabii Türkiye'de yapılan verem aşısı var. Aşılamalar ilk olarak hepatit B aşısıyla başlıyor. Hepatit B genelde normal doğumlarda bebek doğduktan sonra yapılan bir aşı. İkinci aydan itibaren de karma aşı yapılmaya başlar. 2, 4 ve 6. aylarda bu aşılar yapılır. Son dönemde bu aşılara pneumokok dediğimiz zatürre aşıları da eklenmiştir. Aynı zamanda Haemophilus influenza tip B dediğimiz bir bakteriye karşı olan ki bu çocukluk çağında menenjit yapan bir bakteridir. Ona karşı da aşı geliştirilmiş ve bu karma aşılara eklenmiştir. Bu şekilde de çok sık zamanında gördüğümüz menenjitlerde ciddi azalmalar meydana gelmiş, zatürrelerde azalmalar meydana gelmiştir. Aşılar düzenli ve düzgün bir şekilde uygulanması gerekli konudur. Aşıların tüm toplumca yapılması suretiyle genel bir toplumsal bağışıklık sağlanabilir. O yüzden çocukluk çağı aşılarımıza önem vermeli ve yaptırmalıyız.